Başkan, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri Batman'ın sorunlarını dile getirmek amacıyla gündem dışı söz almış bulunuyorum. Öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Batman'ın en büyük sorunu tahmin edebileceğiniz gibi demeyeyim ama tahmin etmeyeceğiniz gibi Batman halkının iradesinin gasp edilmesi 2016'dan beri Batman kayyumla yönetilen bir kent. Batman 81 il içerisinde en yüksek oyla belediye eş başkanlığı, belediye eş başkanımızı seçmişken %64 oyla Batman'ın belediye eş başkanları seçil, seçildi. Kişiselleştirilen bir kampanya, kampanya yürütüldü, eş başkanlık sistemimiz hedef alındı, kirli bir kampanya yürütüldü. Buna rağmen belediye eş başkanlarımız yüzde 64 oy aldılar. En yakın partinin aldığı oy ne kadar biliyor musunuz? Yüzde 15. İkinci olan partinin aldığı oy yüzde on beş. Adalet ve Kalkınma Partisi ne kadar oy aldı biliyor musunuz? Yüzde on iki oy aldığı bir kentten bahsediyoruz. Batman kayyumları dokuz yıl boyunca Batman halkının varını yoğunu çarçur ettiler. Gayrimenkullerini diğer kamu kurum ve kuruluşlarına sattılar. Milyarlarca lira borç bıraktılar. Yani sadece bugünlü değil, esasen Batman'ın geleceğini de satmış oldular. Şimdi de Batman Belediyesi'nin sahip olduğu tek yer olan kültür merkezini Sevgili Ahmet Güneştekin'in adıyla anılan e, kültür merkezini diğer kamu kurumlarına peşkeş çekmeye çalışıyorlar. Ben buradan Adalet ve Kalkınma Partisi'ne sesleniyorum. Eğer Batman'a toplu yine ucu kadar saygınız varsa, eğer Batman'a toplu yine ucu kadar bir şey yapmak istiyorsanız kayyumunuzu geri çekin. Biz şehrimizi yönetiriz, halkımıza hizmet ederiz kayyumlarınızın borcunu bile öderiz ve şehri gerçek sahiplerine teslim ederiz. Batman'ın en büyük sorunlarından birisi işsizlik Türkiye'de işsizliğin en yüksek olduğu beş kentten birisi Hakkari, Muş, Ağrı ve Van'la birlikte Türkiye'de işsizliğin en yüksek olduğu kent. Batman 650 bin nüfusu ile büyük şehir olmayan şehirler içerisindeki en büyük kent merkez nüfusu da 500 bin. Maalesef çok büyük bir sanayisi yok. Olanlar da büyük bir tehlike ile karşı karşıya. Batman'da 400'ün üzerinde tekstil atölyesi var ve bu tekstil atölyelerinde 45 binin üzerinde kişi çalışıyor. Fakat son yıllarda yanlış politikalar nedeniyle tekstil atölyelerinin neredeyse yarısı kapandı ve çalışan sayısı 45 binlerden 20 binlere kadar düştü. İşsizliğin üzerine katmerli bir sorun daha eklenmiş oldu. Pek çok kez önerilerde bulunduk. Dedik ki tekstil meslek sesi açın. 400 tane tekstil atölyesinin olduğu, 50 bine yakın kişinin çalıştığı bir yerde tekstil meslek liseleri açın, nitelikli istihdam sağlayın. Sadece bu yetmez. Kendi markasını üretebilmesi için moda tasarım bölümlerini açın üniversitede. Maalesef bu konuda da bir adım atılmadı. Üniversitede tekstil mühendisliği açın dedik. Bu konuda da herhangi bir girişimde bulunulmadı. Bugüne kadar eee teşviklerle bir yere kadar getirilmeye çalışıldı. Fakat emin olun zamanım kısıtlı. Eee geniş bir zamanda bunu anlatmak isterim. Verdiğiniz teşvikler sadece Batman için değil. Türkiye'nin dört bir yanında verdiğiniz teşvikler büyük sanayicilere gidiyor. Orada nasıl olsa siz teşvik alıyorsunuz diye daha düşük ücretlerle satın alıyorlar. Dolayısıyla ondan da yerel hiç kimse yararlanamıyor. Batman'ın bir diğer sorunu tarım ve hayvancılık Emin olun, hani üç tarafı denizlerle çevrili diyoruz ya, Batman üç tarafı e, nehirlerle çevrili bir kent. Batı sınırı Sason ve Kayser Çayı, Doğu sınırı Garzan Çayı, Güney sınırı da Dicle Nehri'nden oluşuyor. E, ve Mezopotamya'nın çok verimli bir e, toprağı, çok verimli bir toprak e, kesimi üzerinde. Fakat ne tarım, ne hayvancılık buna denk bir yerde değil. Bakın 1990'lardan bugüne büyük baş hayvan sayısı ya yerinde seyrediyor ya da biraz artış veya düşüş gösteriyor. Küçük baş hayvan sayısı ise dörtte bire kadar düşmüş durumda. Hani anlatıyorsunuz ya hayvancılığa bu kadar teşvik veriyoruz, büyütüyoruz diye. Maalesef hayvancılık da Bat Batman'da ölmüş durumda. Birinci sınıf tarım arazilerinin önemli bir bölümünü su altında bıraktınız. Sadece Gresira'da, Balpınar'da bütün bölgeye yetişecek, bütün bölgeye yetecek kadar sebze üretilmiş tamamlıyor. Başkan bütün bölgenin tarım ihtiyacı karşılanabilirdi ama o da sular altında kaldı. Emin olun bakın bu kadar büyük bir tarım havzasından bahsediyoruz. Batman'da bir tane salça ve konserve üretimi yapılmıyor. Bu kadar bitkisel üretimin yapıldığı bir kente tek bir tane bitkisel yağ üretimi yapan tesis yok. Batman'ın durumu bu. Bir diğer sorun kısaca onu da anlatıp bitireyim. Çevre yolu sorunu gerçekten e, ciddi bir sorun. Çünkü her hafta neredeyse bir insan ölümüne yol açıyor. Özellikle kuzey çevre yolunun olmaması Sirt Kurtalan yolu üzerinde organize Sanayi yolu üzerinde büyük bir sorun vardı. Vali de bu sorunu şöyle çözü, çözdü: oradaki düğün salonlarını kapatarak çözeceğini düşündü. Ee, böyle sorunlar çözülmez. Düğün salonlarını kapatarak kentin trafik sorununu çözemezsiniz, şehirler arası yol sorunu çözemezsiniz. Allah'tan uyarıları dinlediler de, şimdi bir duble yol aydınlatma sinyalizasyon sorunlarını çözmeye çalışıyorlar.